Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, benden koyun videosu isteyen sevgili arkadaşlar. Şimdi bir e, koyun çadırının önüne geldik. Evet başkanım, kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ ol abi. Ee, e, arkadaşlar.
Nereden geldin? Ner- nerenin koyunları?
Abi biz İstanbulluyuz. Eskişehir'in malını getirdik. Afyon Eskişehir malları bunlar.
Evet.
Koyunlarımız, koçlarımız var. Koyun e, kıvırcık abi.
Irkları nedir bunların? Kıvırcık.
Kıvırcık koç. Koyun. Böyle abi. Fiyatlar olarak da
Şöyle bir hayvanları çekelim. İki, ikisi de mi senin?
evet abi. Ha işte içeri bir çekebilirsin abi istiyorsan.
Girilir, nasıl girilecek? Atayım mısın?
Efendim? Atma. Bağlı.
Sakatlık çıkmaz. <laughs> Gel gel içeri gir. Hey maşallah. Bunlar güzel hayvanlar. Etli butlu biraz.
Kıvırcık mal güzel olur. Temiz yani.
Zayıflar da var ama. Evet, şöyle bir koşturalım bu tarafa. Bunlar koyun değil mi?
Bunlar koyun abi.
Koç var mı?
Koçlar şu taraf.
Koçlar. Şimdi bunların bir fiyatını söyle başkan. Yani neye göre satıyorsun?
Vallahi abi e, bu koyunlar e, tartıp değil, direkt canlı satıyoruz abi.
Tartıyor mu satıyorsun? Kabala mı satıyorsun?
Bir alış fiyatımıza göre onun üstüne ne kadar karımızı koyuyoruz.
Karınızı koyuyorsun.
bin beş yüzden başlıyor abi, bin altı yüzden iki bine kadar çıkıyor mallar.
iki bine kadar var. Yani tek tek fiyatları ayrı ayrı, öyle mi?
Evet abi. Mesela zayıflarımız var. Bu zayıflar bin altı yüz lirayken e, iri yarılı boyalılar mesela satıldı abi. Onlar e, bin sekiz yüz lira.
Hangileri satılmış burada?
Mesela şu yeşil boyalılar var ya, onlar satıldı abi.
Yeşil boyalılar satılmış. Az satılmış burada.
Daha yeni yeni geliyor bu sene.
Evet. İnsanlar, şimdi ben e, büyükbaş çadırları da gezdim. Ortalama yüzde elli satılmış.
Evet abi de bu sene yani
Bu orana göre sen zayıf almışsın toprağın.
ha, bu arada fiyatlar arttığı için millet danaya mı girelim koyun mu alalım kararsız.
E tabi şimdi dana olunca iki buçuk milyar ortalama veriyor. elli kilo et alacak. E diyor ki niye bir buçuk iki buraya vereyim, yirmi otuz kilo et alayım.
Aynen abi.
Hesabı yapıyor olabilirler tabi.
Aynen öyle.
Ama koyun eti lezzetli ya.
Aynen koyun eti değişik yani.
Şimdi koyun etiyle dana eti bir olmaz.
Dana eti sert olur.
Ya sert olur, lezzeti var. Tabi o da lezzetli ama koyun eti çok lezzetli, çok güzel.
Koyun eti güzel olur. Aynen.
Yani karşılaştırılmaz ikisi. Bu tarafa gelelim başkan.
Gel geçelim istiyorsan abi.
Yok, geçmeye gerek yok çünkü zor oluyor oradan gir çık.
Tamam, bu tarafta abi aynı şekilde evet, koçlarım bin yedi yüzden başlıyor, bin altı yüzden.
Koçlarım var bu sefer.
Bu da iki bin üç yüz iki bin dört yüze kadar çıkıyor. Şu, aha, bu küçük abi bin yedi yüz lira.
Bu da yine kabala veriyorsun. Mesela şu küçük.
Bunlar koç olduğu için.
Evet.
Şu iriler ise iki bin, iki bin yüz, iki bin üç yüz öyle artıyor.
Hmm.
Mesela satıldı abi şunlar gördüm. Yeşil boyalılar yine orada.
Yeşil boyalı olanlar satılmış.
Hı. İnşallah bitirirsin hayvanlarını.
Sağ ol abi, inşallah.
Sevgili takipçilerim, burası Ferhat Paşa Mahallesi. Tır Parkı'nın bir üstündeki e, hayvan pazarı. İki tane hayvan pazarı var burada. Biri biraz aşağıda Tır Parkı'nda, biri de onun biraz üstünde. Bu delikanlı satıyor.
Aynen.
E, çadır numaran var mı veya telefon numaranı söyle istersen.
Çadır numaram, telefon numaramı söyleyeyim abi. sıfır beş yüz otuz, sıfır beş yüz otuz üç üç yüz doksan doksan bir doksan sekiz.
Sesli söyle biraz. Seni arasınlar.
Ha.
E, seni arasınlar, gelsinler, e, hayvanlarını alsınlar, kurbanlıklarını kessinler.
Bu kartımı göstereyim abi istiyorsan.
Getir kartını da getir. Amacımız burada hayvancı arkadaşlarımız para kazansınlar.
Buyur abi. Bu babamın numarası e, yedi yirmi dört, her sene adak kurban yapıyor. Lazım olursa ararsınız abi.
Adak kurban da yapıyorsunuz.
Aha, adak.
Çok güzel. Evet, pek Allah hayırlı satışlar versin.
Sağ ol abi. Amin.
Ee, bereketli olsun satışların inşallah. İnşallah malını bitirirsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerinizi açın. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek verirseniz sevinirim. Hepinize Allah'a emanet olun.